İlk önce yavru oğul zannettim. Şu uzaktan şöyle göstereyim. Şimdi o kadar azaldı biraz yukarıda. Üste doğru, havaya doğru bayağı bir arı uçuşu vardı. Yukarı doğru. Oğul da genelde o şekilde olur. Yani o şekilde olur, genelde değil. Ama kovan yavru uçuruyor. O kadar yoğun ki. Şu alttaki de uçuruyor da onunki de o kadar değil. İkisi birlikte iki yan yana kovan yavru uçunca durum vaziyet buna çıkmış. Evet. Ben de oğul zannettim bir an. <laughs> Şurada boş kovan var da soldaki ona gelebilir mi diye düşündüm. Bir de şu en başta var bir tane boş kovan. Ondan oğul geldi diye düşündüm ilk önce ama değil. Yavru uçuruyor maşallah.